Marmara Göksel Mavi. Önemli bir şifre bu. Anlayanlara. Şimdi İstanbul, hani Marmara dedik ya, Marmara Göksel Mavi. Bu göksel mavi nedir? İstanbul'la ilgili, Marmara bölgesiyle ilgili ne olabilir? Bakmamız gerekir. Şimdi dünyanın bazı yerlerinde bir sessizlik var. Sessizlik. Ama herkes kılıncını temizlemeye çalışıyor, güçlendirmeye.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Marmara'da Göksel Mavi diye bir canlı yayın yaptım. Mavi, Göksel Mavi. Aslında bu oralarda göründü. Kocaeli'de göründü. 28 Aralık'ta görüldü ama benim canlı yayınım 26 Aralık'ta yayınlandı. 2 gün önceden söyledim. Bu aslında orada kıymetli bir seçilmişin olduğu anlamına geliyor. Zaten oradaki yayını izlemişseniz bu yayını orada lacivert ışıklardan bahsediyor. Lacivert ışıklar. Bu aslında muazzam bir olay, muazzam bir derinlik, muazzam bir güzellik. Yine de kıymetli bir bilgimizin gerçekleşmesi muazzamdır arkadaşlar. Bu kanal önemli bir kanaldır. Hep göksel olayları, gizemli olayları önceden anlatmamız aslında Allah'ın takdiriyle oluyor. Yani şaşırtıcı bir şey. Derinlikli bir konu. İnsanlar bu konuyu anlayamayabilir ama biz bu konuları size anlatacağız. Tabii ki muazzam bir olaydır bu. Ahir zaman olayıdır. Marmara'daki kıymetli olayları ben size anlatıyorum. Dünyadaki kıymetli olayları anlatıyorum. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki insanlar bu konuları anlayabiliyor mu, anlayamıyor mu? Bu da zamansal bir meseledir. Çünkü insanlar halen farklı sıkıntılarla uğraşıyor. Bu muazzam bilgileri gözden kaçırıyor. Şimdi bu kanalı bir arkadaş çıkmış, demiş ki 25 Aralık'ta tufan olacak. Hayır dedim, olmaz dedim. Olursa da dedim sel olur dedim. Amerika'da sel oldu. Mesela sel olayı oldu. Mesela ben bunu önceden anlattım. Mesela 3 Atlas I gelecek dediler. Ben gelmeyecek dedim. Yalandır dedim. Yanlıştır dedim.
Mesela göksel mesele, bu göksel mavi Marmara meselesi işte Kocaeli'de görüldü. Aslında çekildi ve medyada yayınlandı. Gizemli olay. Tabii ki mesela biz bunu önceden anlattık. Derinlikli bir şey. Muazzam bir konu. Her seferinde bu şekilde gelecekle alakalı gizemli olayları önceden anlatıyoruz. Yani gizemli olaylar oluyor, anlatmıyoruz. Olmadan önce anlatıyoruz. Ve sonra ben bu şekilde size kanıtlarıyla beraber sunuyorum. Bu bir yöntemdir. Allah kerimdir. Allah bize güzellikler nasip ediyor. Bu ilimleri nasip ediyor. Muazzam bir şekilde çalışmak, muazzam bir şekilde Allah'ın işini yapmak bana göre derinliklidir. Güzeldir. Tabii insanlar bu kanala yeteri kadar destek de olmuyor aslında. Öyle bu kanalın belirli bir seveni var. Tanıyanları var. Milyonlarca insan izledi ama insanlar çok sabırsız. Konuları anlayamıyorlar. En azından bu videomuzu izleyenler abone olabilir, beğenilerini atabilir. En azından canlı yayınlara katılabilir. Çok daha önemli bilgiler verdik. Bu ışıklar önemlidir. Florida'da Milton kasırgası olmadan önce demiştim ki Florida'da mavi ışın silahları ortaya çıkınca ve şehirlerde mavi ışın silahları ortalığı yakıp kavurdu. Mesela bunun gibi bir sürü bilgi yani. Ya 3000'leri geçti bilgiler. Her seferinde gökyüzünden bize destekler geldi. Muazzam bir şekilde bize destek verildi. İnsanlar anlayabiliyor mu bunu? İnsanlar bunu çözebiliyor mu? Bu önemli. İşte ahir zaman böyle bir şey. Ahir zamanda insanlar sınanıyorlar. Yani ilimle de sınanma var. Bazı insanlar bizi anlayamamıştır. Yani egolarına, kibirlerine yenildiler. Bazı insanlar gerçekten anlamaya çalışıyor. Bazı insanlar da tam olarak inandı, gördü, şahit oldu. Şimdi insanlar şahit olduktan sonra kibir yapmaktansa bana göre dinlemelidir. Bu kırmızı araçlardan bahsetmiştim. Onları bekleyin yani. Onlar zamanı verilmemiştir. Mesela bu bilginin de zamanı verilmemişti. Ama 2 gün sonra ortaya çıktı. Ama bu kırmızı araçlar net bir şekilde görülecek. Belki başka bir yerlerde başkaları görecek ama illaki görülecek. İllaki medyaya düşecek bu. Bazen de Acaba bireysel mi görünüyor? Ama görünecek. Ben ona kesin eminim. Değişik olaylar olacak dünyada. Bazı bilgiler mesela mor kuyruklu yıldız gelecek demiştim ya. 2 ay sonra çıkmıştı ortaya. En azından bilgileri geliyor ama tarihi olarak gelmiyor. Yani bugün gelecek, yarın gelecek demiyor. Genel olarak ben bilgilerimin %99'u öyle. Bazılarında tarih veriyorum. Bazılarında tarih bana verilince ben de veriyorum. Tarih verilmeyince de saçma sapan tarih vermeye de gerek yok. Yani yalancı çıkmaya gerek yok. O Ganalı Reşo gibi olmaya gerek yok. Biz ne yapıyoruz? Allah'tan diliyoruz. Allah bize vermezse biz bir şey yapamayız. Bu ilim böyledir. İlim kıymetli bir ilimdir. Anlamamızda fayda var. Kıymetli bir mesele. Ahir zaman olayı, derinlikli bir olay. İnşallah zamanı gelince herkes anlayacak, herkes kavrayacak. Bana göre anlaşılacak yani. Zamanı geldiğinde herkes bu konuların ne kadar derin olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaklar. Tabii bugün insanlarda belki de yetersizlik var. Çok sabırsızlık var. Her şeyin bir zamanı vardır. Allah da her şeyi bildiği için bizim bilmediğimiz daha nice neler vardır. Neler, neler. Yeryüzünde, gökyüzünde ne yaşamlar, ne ruhlar vardır, değil mi? Ne melekler vardır. Onun için biz kimiz ki yani? Ben Çetin Tatar olarak 3000 tane bilgi vermişim ama halen de hiçbir şeyiz yani. Halen de hiçbir şeyiz. Çünkü bu kibirle olacak bir şey değil. Allah vermeyince biz bir şey yapamayız, değil mi? Bak mesela Allah verdi. Marmara'da mavi, göksel mavi dedim. Gökyüzünde mavi renkler ortaya çıktı. Lacivert diye yazılmış ama lacivert de mavidir. Tonu mavidir. O fark etmiyor. Hani mesela bu kadar derin bir konunun, bu kadar gizemli bir olayın öncesini anlatmamızda muazzam bir hikmet var. Muazzam bir güzellik var arkadaşlar. Hepinize saygılar, teşekkürler. Beğenilerimizi unutmayalım. Kıymetlidir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Var olun, sağ olun. Güzellikler bizimle olsun. Allah bizi korusun. Sağ olun.